Bir şarkı var, onu söyleyerek sürekli uykuya dalıp kendimi rahatlatıyordum. O şekilde. Ee, bazen de böyle işte uyu, hiç uyuyamıyorsun. Zaten mümkün değil uyumak. Şarkı söyleyerek biraz mırıldanarak ninni gibi ninni gibi kendi kendine uyutuyorsun. Uyanık olduğun zamanlarda da işte su içebilirim. Su. Suyu çok düşünüyorsun. Çok su içen birisiyim ben normalde de çok severim. Hani çıkınca inşallah su, bol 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 su. Hiç durmadan su içeceğim diyordum. Öyle. Ben ilk bir saat çok zor. İlk bir saat inanılmaz zor. Hani gerçekten tüm kalbinle ölmek istiyorsun. Hatta artçı depremler oluyor, diyorsun ki hani bir dahaki kalktığımda inşallah yaşamıyor olurum. İlk bir saat çok zor oluyor. İlk bir saatten sonra yavaş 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 insanoğlu gerçekten demek her şeye alışıyor. Alışıyorsun. Hele de o sesi duyunca, kurtulma ihtimalin olunca hiç yani şey oluyor. O zaman kendine geliyorsun yani. Umutlarını kaybetmesinler ne olursa olsun. Kaybetmesin. Ben son yaşım diye düşünürken çok şükür olmadı.
Çok teşekkür ederim.
Hayatları istediği gibi yaşasınlar. İstediği gibi. Herkese bağıra bağıra söyleyeceğim zaten. Siz de ne istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız ertelemeyin lütfen. Ertelemeyin. Bir dakika bile ertelemeyin hatta.
Ufak bir müdahale yapsınlar da dedim.
Merhaba. Beğendiniz mi?
Evet, biraz.
Hı, süper. Gel.
Teşekkür ederim. Fazla da içmek istemiyorum.
Rica ederim.
Sonra doktorlar bana diyecek ki ne?
Tamam.
Şu saatten sonra yemek yeme diyecekler.
Tamam. O zaman çok kavuşursanız inşallah.
Ben bir de İzmir'e yabancı değilim.
Öyle mi?
doksan üç, doksan dört. Ben üç buçuk saat yağmur altında bekledim. Benden daha kötüler olduğu için onlara müdahale etmek zorundalar. Ben oraya müdahale ettiler. Vatan Hastanesi'ndeki çalışan personel
Hemen Vatan Hastanesi'ne götürüldünüz.
götürüldüm. Yalnız bu anda neyin üstündeyim biliyor musun? Eski bir kapının üzerindeyim. Yani böyle set olur ya kapı. Tahta, onun üzerindeyim. Ee, onun üzerinde yatıyorum.
Üşüdüm. İnan bana çok üşüdüm. Yaşlı bir teyze geldi biliyor musun? Oğlum dedi, Allah yardımcı olsun dedi. Şemsiyesini bana bıraktı. Şöyle üzerime bıraktı. Baktım nurlu bir teyzeydi. Hani derler ya Hızır Aleyhisselam derler ya, o şekildeydi. Ya işte ya öl kurtul ya iyi ol kurtul. İnsanlara sadece şunu söylüyorum. Bu dünyada yaşıyorsunuz ya, kimseyi incitmeyin. Bayansa da bayanı incitmeyin, erkekse de erkeği incitmeyin bak. Bayanlar erkekleri incitmesin, erkekler de bayanları incitmesin.
Özellikle ekstremitelerinde, kollarında ve bacaklarında ezilmelere bağlı e, bazı rahatsızlıklar var. Ekstremite kaybı olan hastalarımız var ne yazık ki. E, kas ezilmesine bağlı dediğimiz crush sendromu var. Crush sendromu e, bazen e, böbrek yetmezliği eşlik ediyor. Böbrek yetmezliği nedeniyle beş tane hastamız şu an diyaliz tedavisi alıyor. Hepsiyle biz ayrı ayrı tabii ilgileniyoruz. E, hepsinin farklı farklı özel hikayeleri var ve psikolojik destek veriyoruz. Psikologlarımız, sosyal çalışmacılarımız e, ve gönüllü sağlık çalışanı arkadaşlarımız her bir depremzedeyle ayrı ayrı ilgileniyor, sohbet ediyor, e, psikolojik destek vermeye çalışıyorlar.